Geçtiğimiz aylarda 20. yüzyılın en büyük fizikçilerinden Richard Feynman'ın anılarının yer aldığı Eminim Şaka Yapıyorsunuz Bay Feynman kitabından bahsetmiştim. Elbette o kitap teknik bir bilgi kitabı olmaktan ziyade bir bilim insanının hayata bakış şekliyle alakalı. 6 Kolay Parça kitabı ise fizikle alakalı bir bilgi kitabı. Daha önce de bahsettiğim gibi aslında Feynman'ın en ünlü özelliği bilgilerini detaylarda boğulmadan son derece basit bir şekilde öğrencilerine aktarabilmesi. Feynman'ın 1961-1963 yılları arasında Caltech öğrencilerine verdiği fizik dersleri o dönem kayıt altına alınmış. Bu derslerin orijinalini yazılı olarak Caltech'in kendi sitesinde bulabiliyorsunuz. Onun linkini de açıklamalara eklemiş olurum. Ayrıca Türkçe olarak da bu derslerin tamamının basılmış hali var. 6 Kolay Parça ise bu derslerin oldukça özetlenmiş hali. Ancak bu kitabı bir ders kitabı gibi düşünmemek lazım. Matematiksel ayrıntılara çok fazla girmeden aslında temel fizik bilgisi olmayan insanlara fiziğin kilit noktalarını anlatabilmek için tasarlanmış bir kitap. Fizik hiç bilmeyenlerin, temel bilgileri henüz almamış veya alsalar da hatırlamayanların ama konulara meraklı olanların ilgisini çekebilir diye düşünüyorum. Toplam 178 sayfa hızlı okunan ve kolay anlaşılan bir kitap. Adından da anlaşılacağı gibi 6 bölümden oluşuyor. İlk bölümde atomlar, atomların süreçleri, kimyasal tepkimeler, yoğunluk ve basınç gibi konulardan bahsediyor Feynman. İlerleyen bölümlerde bilim tarihinden de örnekler verip fiziğin diğer bilim dallarıyla ilişkisini açıklıyor ve aslında fiziğin diğer bilimlerin temeli olduğunu belirtiyor. Daha sonra enerji nedir? Enerjinin korunumu, Newton ve Kepler'in yasaları ve gezegenlerin hareketleri, kütle çekim ve görelilik gibi konulara girdikten sonra en sonunda kuantum mekaniğine çok temel bir giriş yapıyor. Bildiğiniz gibi zaten Feynman kuantum elektrodinamiği üzerine yaptığı çalışmalardan ötürü Nobel ödülü kazanmış bir bilim insanı. Son olarak Heisenberg belirsizlik ilkesiyle de kitap tamamlanıyor. Kısacası özellikle sizin de benim gibi fizikle ilgili herhangi bir uzmanlığınız yoksa ama genel kültür seviyesinde meraklıysanız temel fizik konseptleri konusunda bilgi sahibi olmanıza yarayacak bir kitap diye düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.